Hepinize merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda elmas madenine dönüştüm. Bugün arkadaşlarımı sahte elmaslarla trolleyeceğim. Şimdi onlar burada bir yerde maden yapıyordu. Evet, ben şu anda elmas olarak yürüyorum. Şuna baksanıza, yürüyen bir elmas ya. Hemen şöyle Lia'yı, ondan sonra Eymoş'u, ondan sonra Tony'yi ve Lia'nın babasını trolleyeceğiz. Hemen şöyle gidelim. Aha, burada garip garip şeyler var. Tamam, gidelim. Ah, Lia beni gördü. Hemen şöyle saklanmam lazım, bir saniye.
Hey çocuklar, gelsenize.
Ne oldu? Neye gelelim?
Bakın bakın burada küpler var, gördünüz mü?
Ne küpü? Bu ne lan?
Aa, elmas var.
Ne bileyim.
Aa, elmas, elmas.
Oo.
Elmas. A- alayım şunu bir.
Aa, Allah Allah Allah, bir dakika, bir dakika.
Ben alacağım. Lan
Baba alamıyorum.
Kazılmıyor.
alamıyorum.
Baba
Kazamıyorum.
<laughs>
çekilsene ya.
Lan bir çıkın şuradan ya.
Alamıyorlar, alamıyorlar, alamıyorlar arkadaşlar.
Dur, etrafını kazmalıyız çünkü önce.
Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Elması
Ne alaka ya?
Kazalım kazalım kazalım.
alamıyorlar şu anda.
Aha,
Aa,
Ya bu elmas
elmas
lan.
aşağı düşüyor oğlum.
düştü.
Allah, bir dakika,
Düşüyor.
Lan.
bir dakika, bir dakika, bir
Gel
Elmas
dakika.
buraya.
kaçıyor.
Anlayacaklar da bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Elmas gel buraya.
Beni bırakın lütfen.
Lan elmas buldum.
Oh, oh.
Lan ben kazacağım onu, ben kazacağım.
Zengin olacaktım. <laughs>
Aa, uçmam lazım arkadaşlar, bir saniye, hemen şöyle uçayım uçayım uçayım. Tamam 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 tamam. Ya ne oluyor lan? Ne oluyor? Peşimde kimler vardı öyle? Bir dakika arkadaşlar, hemen tekrardan şöyle moni olalım ve daha güzel bir şey yapacağım. Aa, bir dakika, bu ne lan? Lan bu ne? Bu tip ne? Bu nasıl bir tip lan? Bir dakika, hemen arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şimdi tekrardan elmasa dönüşeceğim. Hemen yazalım ismimizi. Şöyle diamond yazdığımız zaman. Tamamdır, elmas olduk. Şimdi tekrardan onların yanına bir tane arkadaş götüreceğim. Şöyle uçalım. Bir saniye bakalım ne yapıyorlar tekrardan. Aa, aa oturuyorlar. Geldim geldim geldim. Bakın size arkadaş getirdim. Yürüyen elmas size arkadaş getirdi.
Bu ne oğlum?
Elmas geldi.
Aa,
Bu ne lan?
Ha?
o ne oldu lan? Aa, patladı.
O neydi ya?
O ne lan?
Arkadaş, arkadaşım patladı.
O neydi?
Arkadaşım patladı.
Lan bu kim lan?
Çocuklar üç deyince elmasa koşacağız, tamam mı?
Aa.
üç, iki, bir koşun.
Tamam üç, iki, bir.
Hayır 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 hayır.
Buraya gel lan, buraya gel.
Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye.
Aa, gel buraya elmas.
Gel buraya, buraya gel.
Gel buraya, yakalayacağım seni.
Arkadaşlar arkadaşlar daha iyi bir fikrim var.
Gel buraya, gel buraya.
Daha iyi bir fikrim var. Bir sürü elmas cevheri koyayım şöyle.
Alamıyorum. Alamıyorum.
Kafalarını
Aa,
Baba al al
karıştırayım.
elmas.
Bir sürü
al al.
Tamam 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 tamam
elmas.
Lan, bunlar katılıyor.
tamam tamam tamam. Tamam tamam arkadaşlar, şimdi hemen tabii ki de diğer trollümüze geçeceğiz. O ne biliyor musunuz? Elmas skinine dönüşeceğim. İzleyin şimdi, bekleyin. Hemen dönüşeyim şurada.
Ya hepsini siz aldınız ya. Hepsini.
Arkadaşlar izleyin şimdi, bakın dönüşüyorum. Elmas skinine dönüştüm. Aa, tipime bakın. Görüyor musunuz? Elmas adam oldum. Hemen şöyle şuralara elmas dizelim. Bakalım beni gördükleri zaman ne yapacaklar? Şöyle dizelim dizelim dizelim. Tamam, şimdi buraya gelsinler. Şunu şöyle içinde
Baba
La la la
duralım.
çubuğun var mı?
la la. Gelin gelin. Çocuklar elmas var burada,
Oh.
Allah Allah.
koşun.
Ana zümrüt falan var.
Moni gel. Moni koş.
Allah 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 Allah.
Allah.
Kas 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 kas.
<laughs>
Baba çekil ya. Biraz da ben alayım. Baba çekil.
Hayır.
Arkadaşlar beni
Baba
Hepsini ben alacağım.
görmeyecekler.
Ben alacağım.
lütfen.
Beni görmeyecekler.
Aa, o ne be?
Aa, aa, aa,
Bu ne?
<laughs>
aa. Lan elmasım ben.
Elmas adam.
Elmasım ben. Elmasım, görmüyor musunuz? Elmasım, elmasım.
Elmas adam var lan burada.
<laughs>
Bu adam şeklinde bir elmas ya da elmas şeklinde bir adam.
Ay hayır, kafası oynuyor, kafası oynuyor, görmüyor musun?
Sen kimsin?
Aa, kayboldu.
Aa, gitti.
Aha, görünmez oldum arkadaşlar. Şu anda tiplere bakın.
Ya. Aha elmas.
Aha, ya harbiden Lia bu sefer gerçekten elmas buldu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım şu anda elmas araya araya onları trollüyorum. Ve bu çok eğlenceli. Şimdi nasıl bir şey yapsam? Tabii ki de aklımda çok iyi bir fikir var. Hemen ne yapacağım biliyor musunuz? Aa, az kalsın beni görüyorlardı. Bir saniye hemen şöyle gidelim. Ve arkadaşlar hemen bir tane.
Baba buraya gel.
Allah, bir dakika diye seslendi.
Ben daha elmas toplamıyorum. Emekli oldum. Bir sürü elmasım var.
<laughs> Arkadaşlar
<laughs>
Emekli olmuş ya.
bakın burada bir tane Elmas havuç var, elmas elma var ve elmas ençli elma var. Şimdi gidelim birazcık onlara tuzak yapalım.
Ana!
Aa, ne oluyor ya? Ne oldu? Neyi seslendiler?
Eymoş, o, o küpün içinden bakın ne çıktı lan.
Ne oldu kızım? Ne
Bakın.
Ne çıktı
çıktı?
Aha, zombi
ana?
Ve bunlar da çıktı.
kafası. Arkadaşlar.
İğrenç kokuyor ya.
Arkadaşlar şimdi izleyin bakalım ne yapacağız biliyor musunuz?
Benim olsun.
Bir dakika.
Aa elmas.
Şimdi şöyle bir sürü elmas alacağım. Ondan sonra tabii ki de lav alacağım. Lav kovası. Hatta bir tane de sihirli balta alalım.
Be!
Ne yapıyorsunuz ya siz orada? Neyse arkadaşlar onlar orada takılsın. Şimdi hemen izleyin şimdi şu yeri, tamam mı? Şurayı şöyle bir kazalım. Hemen şöyle. Şimdi burayı yok edeceğim. Sonra bunun altını lavla döşeyeceğim. Üstüne elmasla döşeyeceğim. Onlar buraya geldiğinde tabii ki de ne olacak? Elması kırarken lava düşecekler. Tamam. Şöyle hemen yapalım. Tamamdır. Şimdi bunun üstünü tabii ki de elmaslarla kaplayacağım. Tamam, şöyle yapalım.
Tony çekilsene, git şuradan.
Set diamond ore yazdığım zaman aha oldu.
Hı, benim bunlar.
Tamam. Şimdi buraya ne yapabilirim?
Aha elmas.
Aha bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü şey elmas yemeklerden atayım şöyle.
Bana bırak onu kızım.
Elmas elmas elma atıyorum. Tamam arkadaşlar, bakalım şimdi onlar nerede? Onları yemekle buraya doğru çekeceğim. Hey enayiler, gelin bakalım buraya. Bakın elmas havuç. Elmas havuç Tony. Al bakalım.
Aha.
Aa elmas havuç.
Görüyor musunuz?
Hadi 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 gelin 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 gelin.
Bırak Eymoş.
Aa bunu da
Bırak bırak
Gelin gelin gelin.
Çekilin.
bitirdi.
bırak.
Gelin gelin gelin.
Zombiye bırakın onu. Zombiye bırakın.
Aa, Lia kafasına zombi kafası takmış.
Ne zombisi ya?
Gelin buraya. Çabuk çabuk.
Ben
Elmas
Aa bu ne?
zombiyim.
havuçları takip edin. Elmas havuçları takip edin.
Aşağı iniyor bu. Aa ilk ben aldım hepsini.
Hadi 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 gelin bakalım, burayı takip
Oo.
Eymoş bıraksana lan.
edin.
Bırak Eymoş.
Lan bırakın lan beni. Aa şuna bakın.
Alın, evet bir sürü elma.
Hayır, aşağıya düştü.
<laughs> Enayiler, enayiler.
Ana.
<laughs>
Bir ben düşmedim lan. Ne kadar enayisiniz.
Ya harbiden arkadaşlar Lia düşmedi. O zaman Lia'yı çok iyi bir troll bekliyor. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz?
Ah, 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 ah.
Şöyle diamond yazalım tekrardan. İzleyin şimdi Lia'ya şöyle garip bir şey elmas verelim. Başka ne verelim? Ah, al bakalım Lia. Bak görüyor musun? Bunlar Mars elması. Hadi al bakalım bunları. Mars elmaslarını al. Gel buraya.
O ne lan?
Gel buraya.
Bu ne lan? Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Neyse bu işler burada değilken alayım bari.
Hemen süt kovasını içeyim.
<laughs>
Ve arkadaşlar şimdi tabelayla yanına gideceğim ve onlara diyeceğim ki e, merhaba merhaba ben elmas adam yazacağım.
<laughs> Bu ne lan?
Bakın şimdi. Merhaba ben
<laughs> Ne oldu
Ya gitsene ya.
elmas adam.
bana ya? Her şeyim gitti.
Niye geldin ya?
Aa, bu ne lan?
Aa, bakın bakın ben buradayım. Beni görüyor musunuz? Beni görüyor musunuz?
Hey merhaba, ben elmas adam mı?
Aa.
Oha, bu ne lan?
<laughs>
Elmas adam işte bu.
Pislik. Elmaslarımı geri ver lan.
Ah, ah, ah.
Oğlum seni var ya paramparça ederim.
Ne var lan?
Ver lan onları çabuk geri.
Ya bir durur musunuz? Bir durur musunuz? Elmas adama bir şey yapmayın lütfen. Elmas adam sizin arkadaşınız. Alın, size bir sürü elmas koyabilirim bakın.
Hayır, kırılmak istiyorum ben.
Ana.
Bana ne?
Oo.
Benim kollarım ağrıdı.
Al al al.
Kıramam bir daha.
Al, kıramaz mısın? E ne yapayım o zaman, sana birazcık elmas elma vereyim. Al bakalım bunu.
Oo bak bu işte olur.
Ne?
Var ya ben bunları çok pahalı.
Lan bana da versene.
Lan Eymoş bırak.
Aa. <laughs>
İsterseniz ben var ya şimdi buraya full full ne yaparım biliyor musunuz? İzleyin şimdi hemen diamond ore yazalım. Alın bakalım.
Ne yapıyor baba?
Ah, yapamadım bir saniye. Bir dakika arkadaşlar.
Ne yapıyor ya? Buraya ne yazmış?
Hemen şunu kullanmam lazım.
Merhaba ben elmas adam. Allah Allah demese bilmeyecektik
Evet ben elmas adam.
Allah Allah öyle miymiş?
zaten.
Alın bakalım alın. Size bir sürü elmas veriyorum. Daha ben hiçbir şey yapamam, tamam mı? Alın.
Lan kazma
Elmas adam.
Oha.
Elmas adam.
versene. Kazmamız lava düştü bizim.
Aa, kazmanın lava mı düştü?
Elmas adam.
Efendim Lia'cığım ya, ne diyor ya bu Lia? Alın bakalım size bir sürü kazma.
Elmas adam buraya gel.
Aha.
Aa, bir dakika Elmas adam, elmas adam diyor, Lia beni çağırıyor yanına. Bakalım ne diyecek, hemen gidelim şöyle.
Elmas adam be, korktun mu?
Ya Lia korkmadım ya, of ya, ben şimdi sana ne yapacağım biliyor musun?
Elmas adam.
Ha, gel buraya, gel buraya.
Ne yapıyorsun ya elmas adam?
Kafana elmas atacağım.
Oha. Aa, iyi alırım ben bunu.
<laughs>
Elmas adam seninle bir anlaşma yapalım. Hey buraya gel.
Tamam bir dakika, şöyle yazalım hemen. Tamam ne anlaşması yazalım.
Ne yazıyor?
Tamam ne anlaşma yazdım.
Hmm.
Buraya yazdım, buraya.
Bakayım. Tamam, ne anlaşması? Şimdi elmas adam sen şimdi bunlara elmas veriyorsun ya. Biz şimdi buraya gelirken yarışa girmiştik. Demiştik ki en çok elmas kazanana kocaman bir tabak İskender. İskender ısmarlayacaktı babam. Ama şimdi sen geldin her şeyi mahvettin.
Oo. Aa, bir dakika, doğru söylüyorsun. O zaman Lia benim sana yardım etmem gerekiyor. Ve şöyle bir şey yapacağız.
Ha? Ne diyorsun?
Al bakalım, al bakalım.
Konuşsana.
Sana bir sürü elmas attım. Oldu mu?
Ama şimdi yetmez ya. Hayır sen şimdi onları... Hayır yetmez. Beni dinle.
E ne yapacağım peki? Şöyle yazalım, ne yapacağım peki yazalım şöyle.
Şimdi sen Tony, Emoş'u babama şey yap. Gebert. Onlardaki elmaslar gitsin ve en çok elmas bende kalsın.
O zaman onlar için şöyle güzel bir kafes ayarlayalım arkadaşlar. İzleyin şimdi.
Yarışmayı ben kazanacağım.
Aynen aynen.
Ben kazanacağım.
İskender benim olacak.
Ya şunları bir kıralım da şuradan.
Aha, evet. Arkadaşlar bakın şu anda burayı katman kayasıyla kapladım ve şuraya da hemen şöyle yazalım tekrardan katman kayası ve herkesi buraya çekeceğim şimdi. Tamam şimdi T P A yaptığım zaman arkadaşlar herkes buraya gelecek ve elmas adamın gücünü herkes
Aa,
Aa,
görecek.
ne oluyor?
Ya
kim çekti bizi buraya?
Elmas kazıyordum.
Tony nerede? Tony nerede? Allah, bir dakika bir dakika Lia Lia.
Nereye gidiyorsun? Ya buraya.
ya ben gitmeyeceğim ya.
Ha, Lia Lia bak ama anlayacaklar ya, Tony kayıp. Tony neredesin?
Ha, tamam tamam düştüm. <laughs> Tony nerede? Tony niye gelmiyor?
Ee, Tony nerede?
Aha Tony burada, gördüm gördüm, tamam şimdi tekrardan çektiğim zaman düzeldi.
Neredesin lan sen?
Neredeyim ben ya?
Şimdi hemen şuraya yazalım. Şimdi Lia bana dedi ki sizden elmasları almam gerekmiş yazalım şöyle, ortalığı karıştıralım.
Bir şey yazıyor.
Ne yazıyor? Şimdi Lia bana dedi ki sizden elmasları almam gerekmiş.
Hayır. Hayır.
Ne? Böyle bir şey mi yaptın sen?
Ya baba.
<laughs>
Ya baba sen şimdi o adama mı inanacaksın? Daha yeni tanıdın şu adamı. Bizi aramızı fitne sokmaya çalışıyor.
Evet evet hayır hayır fitne
Yalan söylüyor
Baba.
sokmuyorum.
baba.
Babuş.
E adam da niye böyle bir şeyi söylesin ki bize
Bana bak.
Fitne sokuyor
şimdi?
Bana bak, bana bak.
Emoş.
Aha Emoş ne yapıyorsun?
Söyle Eymoş.
Tüm elmaslarımı harcadım. Hadi buradan çıkalım.
Aha, aha, çıkarsın.
Eymoş. Hayır.
Aa, aa!
Bütün
Hayır,
Hayır.
elmaslarınız gidecek.
hayır.
Bütün elmaslarınıza veda edin.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar şimdi onlara muhteşem bir yarışma hazırlayacağım. Onlar benim kölem olacak ve onlar bu cezadan kurtulmak için en iyi elmas evi yapan kazanacak oynayacağız. Hemen şöyle yukarıya çıkıp geliyorum.
Hepsi senin yüzünden baba. Hepsi senin yüzünden. O adama inandın. He.
Hayır.
Durun ya.
Senin yüzünden.
Bir saniye hallediyorum. Bekleyin. Bir saniye durun. Aa, Eymoş kırmasana.
Sus lan.
Ha, bak.
Sus lan.
Bak
Al
Sus pislik
Eymoş.
lan domates lan
elmas.
Aa, domatesi nereden buldun lan?
domates lan.
Ya biz ne güzel kebap yarışına girdik. Geldi bozdu ya. Gitsene lan buradan.
Ya bir dakika.
Pislik adam.
İskender.
Bir durun, bir durun. Sizin için süper bir yarışma fikrim var yazalım. Fikrim var, evet. Sizin için süper bir yarışma fikrim var. Evet, evet, evet.
Fikri mi? Ne
Ya
Süper yarışma fikri.
fikri?
biz zaten yarışmadaydık ki ya.
Ne bu?
Fikri kim ya? Fikri kim?
Ya fikrim diyorum ya. Fikri demiyorum. Fikrim.
Fikri kim baba? Arkadaşın Fikri mi?
Ya yok kızım benim değil ya. Herhalde bunun arkadaşı.
Ya hadi ya söyle. Hadi boş yapma, ne istiyorsan söyle.
Sen, sen mi arkadaşın? Sen mi arkadaşın? O Fikrim yazmışsın. Sen Fikri'yle seni istemiyoruz. Git bu serverdan. Git Fikrini de al git.
<laughs> Ya senin kafana harbi domates hak ettin ya. Al şunu suratının ortasına. Gelin şimdi. Meni elmas evi yaparsanız o elmas ev sizin olur yazalım şöyle arkadaşlar. Ve en iyi elmas evi yapmaları için yarışma yapalım. Hadi
En
Bana bak.
bakalım.
iyi elmas evi yaparsanız o elmas ev sizin mi olur?
Ha, Lia bıraksana o iğneyi.
Bana bak.
Bırak o iğneyi.
Bana bak. Elmas adam. Madem elmas, hadi bunu elmas yap da göreyim bakayım. Hadi yap bakayım.
Onu, onu elmas yapamıyoruz şu an maalesef. Şimdi gelin buraya. Şimdi size bir sürü elmas blok atacağım, tamam mı? Başka neler neler atayım. Şöyle bak bak. Bir sürü elmas blok atıyorum.
Oh, bırak, bırak lan Eymoş.
Alın bakalım.
Bırak, yürü, yürü lan,
Alın bunları. Alın bunları.
Bana ver.
yürü.
Alın.
Hepsini ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
Alın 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 alın.
Bırakın lan.
Çekilsene baba. Baba al domates.
Ya hepsi, hepsini aldı.
Domates.
Ha tamam, şimdi şimdi hepinize beş dakikalık game mode verdim ve gönderdim komut.
Domatesi sen ye kızım.
Hadi bakalım beş dakikalık game mode'a geçin.
Aha lan.
Aha.
Game moda geçti.
Benim ona geçtim.
Şimdi arkadaşlar hepiniz burada bir tane ev yapacaksınız ve kazanan çok iyi olacak.
Bittiniz oğlum siz,
Hadi başlasınlar bakalım.
Sen bittin.
bittiniz.
Sen görürsün bakalım ne oluyor.
Evet, Lia başladı.
Sen mi bitiyorsun?
Lia şu anda başladı.
Ben mi bitiyorum?
Aa, Eymoş yer arıyor. Eymoş hala yer arıyor. Eymoş, enayi Eymoş. Yapsana artık şu evini. Yapsana.
Tavuk çık şuradan tavuk.
Aha, tavuk diyor. Tamam arkadaşlar, şöyle Lia'yı birazcık trolleyebilirim. Hatta ne yapayım? Eymoş skin'ine geçip mi trollesem ya?
Çık şuradan tavuk. Seni ya.
<laughs> Aa, tavukla kavga ediyor. Al Lia, sana birazcık yardım edelim. Şöyle set diamond block yazarsam eğer, al bakalım. Diamond block.
Ana nasıl oldu lan bu?
Oo bir dakika. Amcaya bakın arkadaşlar. Ben şöyle bir şey yapayım. Gizli gizli ama gizli gizli. Kimse görmesin. Set T N T yazalım ve kaçalım. Kaçalım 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 kaçalım.
Kim koydu lan bunları? Eymoş. Senin bacaklarını kırarım şimdi oraya gelip.
<laughs>
Ne anlatıyorsun be yaşlı adam ya?
Oğlum gelip neden T N T koyuyorsun benim yerime?
Hı hı hı.
Arkadaşlar arkadaşlar
Pislik.
Tamam tamam hı hı.
çok iyi kavga çıktı.
Ne diyeceğini anladı. Görüyor musun kızım?
Moruk biz sana bir şey yapmıyoruz.
<laughs>
Sen yanlışlıkla T N T koymuşsundur.
Ya şunlar bay birleşmişler, benimle oynuyorlar.
E hemen arkadaşlar şöyle Diamond Block'a dönüşelim tekrardan. Çünkü gözükmememiz gerekiyor. Eğer gözükürsek, ah, tamam çok iyi oldu. Tamam şimdi şöyle Lia'nın evinde şöyle duralım bakalım. Beni gördüğü zaman ne yapacak? Şöyle aha şöyle iyi tamam.
Lan ben de çok leş build yapıyorum ya. Nasıl kazanacağım ben bunu?
Aa, tamam.
Kazanamayacaksın. Ben kazanacağım.
Arkadaşlar izleyin şimdi.
Sen ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun? Düdük mü yapıyorsun oraya?
Bakın bakın bakın.
Evet düdük yapıyorum. İzleyin şimdi.
Bu evi şimdi turuncu yünle kaplayacağım zeminini ve Lia babasından bilecek. Hadi bakalım.
Baba! Baba!
Efendim,
Oraya
<laughs>
efendim.
gelmeyeyim ha, oraya gelmeyeyim ha.
Ne olmuş yine söyle bakayım.
Her yere turuncu yün yaptın gizli gizli gelip değil mi?
Hayır, hiçbir şey yapmadım ben.
Seni gidi seni.
Yok artık daha neler.
Seni pislik.
Tekrardan yapıyorum arkadaşlar. <laughs>
Kim yapıyor ya? Baba.
Hop.
Efendim kızım.
Hemen şöyle yapalım arkadaşlar.
Yapmasana ya. Gıcık sen görürsün şimdi.
Ya ben bir şey
Geliyorum oraya.
Aa, Allah neler oluyor neler oluyor.
yapmıyorum ya.
Lia çıldırdı. Lia evi kırıyor.
Kızım ben bir şey yapmadım ya. Eymoş yapıyordur.
Eymoş senin de evini kırmaya geliyorum.
<laughs> Aha aha Eymoş'un
Aha. Kırıyorum evini.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
evini kırıyor.
Yapmasana.
Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağız.
Oh canıma değsin. Oh.
Bittin oğlum sen. Bittin. T N T'lerimi çıkarıyorum. Atom bombamı çıkardım.
Arkadaşlar tam Eymoş'un zeminini turuncu yaptık. Lia'nınkini sarı yaptık. Şimdi amcanınkini de mor yapacağız ve
Bak sarı yapmış
Bu ne?
Lia'dan bilecek.
ya gelmiş.
İzleyin şimdi, izleyin izleyin izleyin.
Bittin sen. Bittin babuta.
Hop
Sen
Bittin bittin.
şöyle.
Hadi
bittin.
Slash S S S S purple yazalım.
eyvallah.
Hatta durun ametist yazalım. Tamam. Aa, aa ne oluyor?
Ana.
Ne oluyor?
Ya.
Bittin lan sen.
Nasıl buraya?
Bittiniz oğlum.
Eymoş yapıyor.
Allah!
Eymoş yapıyor.
Eymoş!
Ya ben yarışmıyorum.
Bittiniz lan.
Ne yapıyorsunuz ya?
Oha bir şey söyleyeceğim. Amcanın evinin oradaki bloklara bakın. Hepsi mor blok oldu. Lia yaptı bunu. Lia niye yapıyorsun ha? Niye yapıyorsun?
Eymoş durdur şunu. Durdur artık.
Durdurmuyorum.
<laughs>
Aa, bu ne be? Aa, aa, evimde bir tane elmas bloğu var kaçıyor.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır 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 hayır. Elmas bloğuyum ben. Ben elmas bloğuyum.
Gel buraya.
Tamam arkadaşlar.
Seninle çatı yapacağım. Buraya gel. Gir oraya aferin. Oradan gir. Gir bakayım. Dön arkanı.
Tamam tamam ben sendenim.
Ta düzgün girsene. Yamuk duruyor ya.
Ben sendenim ben sendenim. Aha Eymoş geldi. O Eymoş.
Aha, bittin sen.
Eymoş Lia evinin ortasında ne yaptı?
Bittin sen.
Eymoş. Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Bittin sen.
Aa, hiçbir şey olmadı enayi.
Lia
Yukarı bak, yukarı bak.
Ha.
Bir
yukarıya bak.
O ne?
şey olmadı mı?
O ne?
<laughs>
Ya
Bak, bak bakayım evin nerede gör.
Aa evini oh.
e, Eymoş.
Aa bir dakika, evini yukarıya almış Lia, şuna bak.
Ne yapıyorsun?
Bak.
<laughs>
Tamam güzel olmuş. Burada da iyi fena değil.
Hmm, güzel olur tabii. Niçin yukarı aldım? Bizim evlere zarar gelmesin diye.
Bir dakika arkadaşlar, şimdi şöyle.
Ya yapmasana yapma ya. Of.
Aa o ne oluyor lan?
Aa, ne yaptın oğlum? Ne yaptın? Her yer şey oldu ya.
<laughs>
Arkadaşlar.
Ya siz niye kedi köpek gibi sataşıyorsunuz?
Of.
Yapsanıza şu yarışmayı kazanıp
Dur dur
Aa, bir dakika.
gidelim ya.
sana da sataşayım, iyi hatırlattın.
Aha. Evet evet onu iyi hatırlattın.
Eymoş.
Şimdi arkadaşlar ben de dinamit atıyorum amcanın evine.
Eymoş sakın bir şey yapma.
İzleyin şimdi onu, tabii ki de Lia'dan bilecek. Hemen şöyle dinamitlerimizi atalım.
Ben buraya var ya. Lan kim atıyor? Sen yapıyorsun değil mi kızım? Gel buraya. Senin evini patlatacağım
Aha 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 aha, aha.
Ne ya?
şimdi.
Lia'dan biliyor, Lia'dan biliyor.
Senin adanı yok ediyorum şimdi.
Ben bir şey yapmadım.
Bekle sen bekle.
Baba, baba,
Hop tamam.
Efendim.
baba, baba, baba sen kendi çocuğunun o pis çocuğun yaptığı şeylere bak.
Aynen aynen.
Şimdi hepinizin ikisini yok ediyorum.
Bu ne lan?
Bekleyin.
Elmas blok havada.
Senin ikisi gitti.
Aa amcaya bakın ne yaptı. Lia'nın evini yok etti ama Lia'nın zaten aşağıda evi var ki. Hop patladı. Lia evin patladı.
Ya evim patladı ya.
<laughs>
Yapmıyorum bir şey yapmıyorum ya.
<laughs> Diamond adam olarak geliyorum arkadaşlar şimdi bunlara bir kızayım ya şöyle hop.
Yapmıyorum.
Gelin bakalım buraya, herkesi bir yanıma çağırıyorum. Hop tamam, Diamond adam çağırıyor sizi. Ne yapıyorsunuz lan siz?
Aa.
Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz siz? Hayırdır yazalım şöyle. Ne yapıyorsunuz siz? Hayırdır hayırdır.
Ben evimi yaptım.
Ya bu tuvalet yapmış ev yapmamış ki.
<laughs> Ne yapıyorsunuz siz?
Umumi tuvalet bu.
Hayırdır yazıyorum. Okuyacaksınız oğlum buraya. Gelin buraya.
İyi sen ne yapıyorsun?
Aa, bırakın beni.
Eğer böyle devam ederseniz ban yiyeceğiniz yazıyorum. Aynen ban yiyeceksiniz. Hadi bakalım. Hadi.
Seni akıllı seni. Seni akıllı seni. Sen var ya sen. Sen görürsün şimdi. Hadi bakalım.
Ya Lia, Lia ne yapıyorsun? Lia!
Ha, al sana ev. Gördün mü? Al sana ev.
Lan.
Allah! Eymoş'un evi havaya uçtu.
Lan.
Eymoş'a Saldırı.
Ee, ya bir dakika bir şey söyleyeceğim ya.
Lan yürüyün gidin lan.
Lia Lia ne yapıyorsun?
Tüm T N T'leri patlatacağım.
Lia bazuka çekti şu anda Eymoş'un evine saldırıyor arkadaşlar. Oha bir dakika yukarıya bakın. Bitti.
Lan Eymoş ne yaptın?
Ben banlıyorum bunları.
Ha, gördünüz mü gününüzü?
Arkadaşlar ben bunları banlıyorum. İzleyin şimdi.
Sen evini oradan köyden ev kopyalayıp ya buraya, buraya yapabileceğini mi sandın ha?
Evet yaparım.
Düdük.
Ben bir moni olarak geleyim şunların yanına. Hey çocuklar ne yapıyorsunuz burada ya?
Sen karışma.
Lan o Moni'nin sesi değil mi?
Sana ne oluyor?
Sen git.
Sen git karışma sen.
Ya ya ne yapıyorsunuz?
Burada savaş çıktı git.
Ne yapıyorsunuz siz? Niye birbirinize saldırıyorsunuz?
Sus be.
Ya onlar ya ben ya bundan sonra. Hadi gel bakalım.
Ya ne oldu ki? Anlat bakayım, olayı anlat. Oha burası ne ya böyle? Lan bu inek ne burada? Lia ne oldu burada?
Gelin lan gelin. Koruma ordusu çağırdım. Hadi bakayım.
Lia burada ne oldu? Lia anlatır mısın? Neredesin? Anlat bakayım.
Ana ne güzel inek.
<laughs> Hadi anlat. Ne oldu burada? Ne oldu? Söyle.
Şimdi burada ne oldu biliyor musun? Biz maden e, yarışı yapıyorduk.
Ben bu oyunu çökertirim.
Elmas yarışı.
Ya bir dakika.
Çökertirim lan bu oyunu.
Hayır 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 bir durun.
Çökertme.
Bir durun bir şey anlatıyor Lia. Evet Lia.
Biz maden yarışı yapıyorduk. Kazananı İskender ısmarlayacaktık. Tamam mı?
Evet.
Ondan sonra bir tane elmas adam geldi. Ortalığı karıştırdı. Dedi ki ev yapın dedi.
Evet.
Ev yapıyordum. Evimi patlatıyorlar. Her zamanki gibi ne olacak?
Kim patlattı? Allah bak. Eymoş niye patlattın evini?
Yapmadım ben öyle bir şey yapmadım. İlk onlar yaptı.
Of çocuklar ya. Tamam ya. Elmas adam bendim ya. Bendim bendim.
Oğlum senin
Ya.
Şimdi Bedrock'a kapatalım da
bilgisayarını
Ya
görsün.
çökertiyorum şimdi.
bir dakika.
Ne var?
Sen gör şimdi.
Bir dakika bir dakika.
Geliyorum bilgisayarını kapatmaya geliyorum yanına şimdi.
Bu ne? Hayır hayır sakın sakın sakın. Sakın patlatmayın.
Sen görürsün.
Bir şey söyleyeceğim. Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Ben elmas adamdım ve evlerinizin birbirinizin evini ben patlattım. Ha ha ha. Lan.
iki bin tane T N T patlattım. Al bakalım.
Lan hayır hayır bilgisayarım çöker.
Ne? Ne?
Sakın yapma.
Hayır benim de bilgisayarım çöker. Yapma bilgisayarım çökecek. Sakın yapma.
Allah Lia ne yaptı bu amcan olacak baban olacak adam ya. iki bin tane T N T koydu Lia. iki bin T N T'ye.
Al lan izleyeceksin onu buradan izleyeceksin.
Bence kendi rızamızla kaçalım.
Herkes buraya gelecek. Herkes buraya gelecek. Allah patlamıyor lan hala.
Yo ben gelmeyeceğim.
Bunlar niye patlamıyor ya?
Patla lan.
Aha her şey gitti.
Aa, bilgisayar gitti.
Allah.
Bir saniye.
Bilgisayarım çöktü.
Dedim size yapmayın etmeyin dedim. Her şey dondu arkadaşlar. Elimde bazuka Lia, Eymoş havada.
<laughs>
Neyse o zaman Lia bir sonraki trollde görüşürüz tamam mı? Kendine çok iyi bak. Hadi hadi seni öptüm.
Ben bir daha gelmeyeceğim.
Hayır, bizi trollemeyeceksin bir daha.
<laughs> Arkadaşlar daha çok troll istiyorsanız bu videoya like atın, kanala abone olun ve yorumlara da Lia yazın, tamam mı? Buraya kadar izleyen herkes yoruma Lia yazsın. Hepinizi çok severim.
Canım Lia yazsın.
Alın mezarınıza çiçek ektim. Hadi hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay.